Bunun için Eda'nın oylarına ihtiyacımız var. Eda eğer
MasterChef Türkiye, Türkiye'de yayınlanan popüler bir yemek yarışmasıdır. İlk olarak 2018 yılında TV8 kanalında yayınlanmaya başladı. Yarışmada amatör aşçılar çeşitli yemek pişirme görevlerinde birbirleriyle yarışarak en iyi yemekleri yapmaya çalışırlar. Yarışma her hafta bir veya daha fazla yarışmacının elendiği ve sonunda bir kişinin MasterChef unvanını kazandığı bir eleme formatına sahiptir. Yarışmanın jürisi ünlü şeflerden oluşur. Bu şefler genellikle Somer Sivrioğlu, Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna gibi isimlerdir. Yarışmacılar, jüri üyeleri tarafından verilen zorlu yemek görevlerini yerine getirmek için yeteneklerini ve yaratıcılıklarını sergilerler. Yarışmanın formatı bireysel ve takım görevlerini içerir. Takım görevlerinde yarışmacılar iki gruba ayrılır ve belirli bir süre içinde verilen temaya uygun yemekler hazırlarlar. Bireysel görevlerde ise yarışmacılar tek başlarına en iyi yemeği yapmaya çalışırlar. Görevlerde en iyi performansı gösteren yarışmacılar ödüller kazanırken, en kötü performansı gösterenler eleme potasına girer ve her hafta bir kişi yarışmaya veda eder. MasterChef Türkiye hem yemek tutkunları hem de genel izleyici kitlesi için büyük bir ilgiyle takip edilen bir programdır ve yıllar içinde Türkiye'deki en popüler televizyon programlarından biri haline gelmiştir.